Oo, daha hayvanımsı itemler.
Abi bana da sword at. Bak.
Aga bir, te, bir tane sword var abi. Bende daha fazla zırh var. Bende kalsın sword.
Gel beni takip et.
Tamam, takip ediyorum. Chest var mı buralarda ya? Ya kapalı.
Burada vardı. Gel.
Gel gel, şuradan çıkış var. Gel.
Yok.
Var, ben çıktım. Şurada merdiven var. Yukarı çıkıyorum.
Abi item çıkarsa bana da var yani.
Tamam abi, sword bulursak ki bulamıyoruz.
Hmm. Abi şifreyi nasıl kırdın?
Kırdım derken.
Baban <laughs> şifre koydu ya bilgisayar.
Kırmadım, kırmadım.
<laughs> O, o senin kal.
Şimdi yazdı ama hala bilmiyorum. Hala bilmiyorum ama şifre yani sorunu.
Babam mı yazdı şifreyi?
Evet. Ben burada bayağı bir gezindim ama bir, bir şeyler bulamadım, herhangi bir şey.
Ha bacada. Gel bacadan aşağı atla.
İn, indim aşağı.
Anasını satayım.
Evin içindeyim. O furnace falan var burada ama. Lan lan lan. Niye dalıyorsun gerizekalı? Aa, chest. Şimdi gördüm. Gel sword veriyorum.
At. Niye konuşuyorsun oğlum gerizekalı?
Al şunu da al. Bak elime bak elime.
Bana at onu.
Hayır.
Öyle olsun Ahmet.
Tamam, oldu bile zaten öyle.
Tamam öyle olsun. Annen kızıyor Ahmet.
Ha.
Ahmet'in annesi kızıyor.
Aa, yemek lazım ya. Açım.
Bende var ama eğer bana taş kılıç karşılığında iki balık veririm.
Doydum ben, doydum. Çok tokum valla. O kadar tokum ki anlatamam.
Koşma abi. Ben şuradan giriyorum.
Başla, dur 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 çekil. Şurada şöyle girilecek buraya, dur. Oh, aa çıktım. Buraya kadar geldim ama bir şey yok. Aa, chest var.
Buraya.
Aha, açtım. Lag'dan açtım. Gel chest plate vereceğim. Al, attım.
At. At.
Attım ya yerde.
Başka pantolon da ver.
Abicim verdim ya kaç tane zırh.
Sana vuracağım, kaç can gidecek bir dakika.
Abi zaten canım yok. Ha bir dakika, elma varmış. Dur canımı dolduracağım abi, elleme elleme.
Dur elma çıkartak.
Ha, çıkartalım ama çıkacağım pek sevmiyorum. Abi kılıçla da alma lan, kılıç azalmasın. Çok az oluyor kılıç dalları kırarken. Ya ben adamları gözetiyorum, sen çıkarmaya çalış. Gel hangara gidelim, belki alınmamıştır, küçük bir ihtimal. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Uuu, ne alınmıştır yüzde doksan ya. Eve mi? Ben eve gidiyorum ya, sen dışarıdakilere bak, hangardakilere. Ben eve gidiyorum.
Ev.
Ya şuradaki bina var ya.
Lan.
Sesin?
Ha, görüntü gitti lan benim. Ha geldi. Ee, girdim. Dur ha. Chest'e doğru gidiyorum.
Almışlar buradakini.
Bunu da almışlar.
Abi spawn'a gel.
Ha? Ne spawn ya?
Spawn'a gel.
Spawn'da ne?
Ay ay. Bir de pantolon.
Ha işte al sana pantolon. Erdim mi muradına?
Abi seni gördüm. Neredesin sen? Dur.
Hangarın oradayım.
Dur dur. Sen şu musun? Zıpla bir.
Zıplıyorum.
Ha tamam.
Ben şu evlere gidiyorum. Hiç gitmedim daha önce ama bir bakayım bakalım. Ben de Ender Pearl var lan.
Bende de var.
Aa, adam buldum, adam buldum. T N T diye bir adam öldürmeye gidiyorum. Dal şuna.
Ben arkandayım.
Açı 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 at açı at.
Açı sağdan gidiyorum ben, sen soldan git. Dur ben soldan gidiyorum.
Abi benim görüntü gidip duruyor. Lan ekran karardı. Oha oha kaç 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 kaç.
Ananı!
Abi arkadan feci adamlar geliyor.
Anam!
Oğlum kaç lan kaç.
Ben Ender Pearl'dan eyvallah.
Ben de gidiyorum. Yanına geldim, bekle.
Anam!
Çabuk kaç.
Kaç. Ben izimi kaybettirdim sanırım.
Spawn'a geldik lan zaten bir şeyle. Bir tık attık. Kaç şuradan kaç kaç. Acıkıyorum zaten. Aa balık varmış lan bende. Biraz önce chest'ten falan çıktı herhalde. Ben şu binaya girdim ya, merak ettim. Ha, biz bu binaya geçen girmiştik. Bir bok bulamamıştık. <laughs> Gel devam.
Neredesin Pampa?
Önündeyim.
Arkamda <laughs> adamlara dalalım diyecektim. Ben abi araba
Bu araba var. S M dört Reload. Harika. Bir dakika. Şurada chest var. Belki almamışlardır. yüzde doksan almışlardır ama. Burada chest yok muydu lan? Ha var. Almışlar be.
gel.
Gel şu eve girelim ya, ben eve giriyorum. Helikopter falan vardı burada.
Adam!
Helikopteri falan oradan chest almıştık biz galiba. Bu bu ev.
Abi ya video başlatmamışım.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Aynen. Abi altta adam var, altta adam var, altta adam var, altta.
Gebertelim nerede?
Abi gördüm altta yazısı.
Aa dur. Helikopter şurada. Buralarda chest olacak.
Aa dur, o chest benim, o chest benim, o chest benim.
Nerede ki o? Ben bilmiyorum nerede olduğunu.
Tamam ben biliyorum.
Hayır hayır o chest beni.
Almışlar.
Hadi ya. Burada bir chest daha vardı ya yakınlarda bir yerlerde. Öyle hatırlıyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Neyse gel ya şu helikopterin üstünden yukarı kata çıkalım şuradan.
Ben çık. Abi çıkma, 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 orada hiçbir şey yok, çıkma.
Niye?
Gel aşağı inek.
Aha adam buldum aşağıda.
Gel aşağı indim ben.
Chestplate falan var oğlum adamda. E, altın sana ve bulacağız chestplate işte.
Gel gel çabuk gel aşağı gel.
Abi açım ben. Canım da yok.
Al ver.
Ya canım var ama açım yani.
Alo.
Ahmet.
Ne?
Sesin gelmiyor.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Adamı karşılıyorsun.
Gel aşağı. Aşağı gel.
Aa dur, ben aşağı gelene kadar dur, helikopterin yanındayım ben daha.
Abi aşağı gel. Şey ikinci kata gel. Bekliyorum.
Geleceğim, geleceğim, tamam geleceğim. Şuradan çıkmam lazım belki. Yine ekran gidip durdu ya. Sinir oldum.
Hadi gel.
Abi geliyorum tamam. Kıçımda roket yok benim.
Arkandayım.
Hani? Ha gördüm.
Abi yavaş git, koşma, aç, aç oluyorsun.
Ha, zaten açım oğlum artık.
Koşma. Koşma koşma. Gel gel şurada chest plate.
Tamam şurada bir...
Abi eline kılıcını al.
Ha tamam.
Alma ya da alma. Dur böyle dur da adamlara ezik sansın.
Ha chest almışlar. Burada su falan var. Küvet. Bir dakika lan dur çekil.
Tuvalet o.
Tuvalet mi? Evet.
Abi gel çabuk. Çabuk gel.
Geliyorum. Dört kişi kaldı, ikisi biziz lan hadi. Ye- kazanırız lan bu eli. De açım ben ya.
Eline kılıcı alma ve koşma.
Niye?
Koşma sen benim eline kılıcı alma.
Ay, koşmamayı anladım da kalıcı anlamadım.
Yani adamlar seni ezik sanıyor.
Abi, abi gafil avlanırsak sıçarız aha.
Tamam tamam al.
Aha aldım. Sen sen Gold Sword'u oldu ya elinde dolaşırken bazı zamanlar bilmiyor Gold, Gold'la zaten aynı olduğunu. Gold'u daha iyi sanıyorlar.
Neredesin?
Yukarı çıkıyorum şuradan merdivenle. Ve hiçbir şey çıkmadı. Aa bir dakika lan.
Dur bekle.
Oha. Mekana bak. Aa chest. Kendim ayakkabı buldum. Leather chestplate istiyor mu fazladan?
Evet.
Turşusunu kur. Al turşusunu kur.
Abi sen hep kendine bir şey alıyorsun. Videoda benim. Ben kazanacağım.
Hayır. Nereden biliyorum? Belki ben kazanacağım.
Gel buradan içeri gir. Tuzak var.
Aa bir, bir chest daha buldum ve Iron Sword.
Bakayım ver.
Al şunu.
Ha.
Lan. Bir de lan.
Biri ok atıyor.
Kaç.
Arkada adam.
Kaç kaç ölüyorum ölüyorum.
Sen sen orada kalma.
Bir şeyler yemem lazım. Bir şeyler.
Orada kalma diye.
Açım. Bir şeyler yemem lazım. Açım.
Adam buradan geliyor.
Geliyor. Ben de Iron Sword var ama.
Abi çabuk sal. Adama dal.
Iron Sword var adamda.
Adama dal. Adama dal.
Bende de Iron Sword olduğunu gördü tabii kaçıyor.
Ba- adama dal, çabuk dal.
Dalmam lazım ama dalamıyorum ki.
Abi dal.
Dalıyorum dalıyorum. Ve öldü.
Aa, öldü. Öldü.
Bekle.
Uh. Ayrısı ordu bana geldi.
Hayır bana geldi. Oha iki tane Iron Sword varmış.
Aynen.
Ben bir dakika bende şu anda üç tane Iron Sword var.
Oha.
Aga zırh var mı?
Oku var. Ok var mı sende ok?
Oha zırhlara bak. Hayır yok. Yay var.
Abi aldık, bir kişi kaldı. Püf.
Hadi ya bir kişi mi kaldı?
Aynen.
Oo yemek oldu ya benim bayağı. Dur dur bir dakika karpuz koyuyorum, karpuz kıralım.
Bende yemek yok.
Biri benim, biri senin. Oo, bende altı tane var.
Bende de altı tane.
Neyse artık açlık işimizi tamamen hallettik. Iron Sword'umuz da var.
Abi yay var sende, ok var mı?
Ha? Yok. Okos.
Abi elime iron'ımı alayım, altınımı.
Iron. Her türlü.
Yok yok hadi mallar hangisini daha iyi sana?
Aga iron. Her türlü iron.
Abi bir de dia.
Ben ha, bu bul da al yani. Becerebiliyorsan.
Ben bir adamın elinde görmüştüm ama.
Hangi serverda?
Bu serverda.
Chest buldum sadece e, pişmemiş et var. Tahta kılıç var. Bir de şey var. Kurabiye. Gel.
Abi benim senin zırh kaç?
Zırh kaç? bir, iki, üç, dört, beş buçuk.
yedi.
Yuh be. Bir de bana diyordu paylaşmıyor diye. Ahlaksız seni.
Abi her türlü bu el benim.
Aynen. İkimizde de şey var da neydi onun Iron Sword, sende zırh var, çok feciyim. Ben şuraya çıkıyorum ya, burada chest olacak.
Koşma.
Burada chest var emin. Abi koşmaması, ben de yemek bol bol. Burada chest var ya, yüzde doksan dokuz eminim. Bir adamı görmüştüm öyle en ilerlerde falan chest var diye hatırlıyorum.
Ben Leamam'ın videosunda gördüm.
Ha tabii bu M C S G'den alıntı ya bu server bazıları, bazı maplar.
Hay bir.
Arkamda mısın sen şu anda?
Aynen.
Helal moruk.
Dümdüz yardırıyorum.
Ve chest'i gördüm. O chest benim.
Hayır.
O chest benim.
Abi. Abi chestler yenilenecek.
Hiçbir şey çıkmadı. Aa ortaya gidelim o zaman, gel. Spawn'a gidelim.
Hadi çabuk.
Ya item aldım da bir tek elma falan çıktı ya. Dur yiyorum.
Spawn'a koş, spawn'a.
Abi yemek yemem lazım ya. Aa, su da gitmiyor şimdi iki saat ya. Sinir oldum.
Hadi yaratıklar spawn.
Yaratıklar spawn oluyor mu bu serverda? Yaratık yok ki oğlum hiç.
Ha aynen. Yok yok bu serverda değildi o.
Ha? Ha aynen special değil değil mi?
Special'deydi o. Ne oldu lan?
Bilmiyorum. Oo köprü.
Bütün herkesin ben amına ki bu serverdeki. Anam! Oha! Abi burada çok pis kavga olmuş. Full.
Yer, yerler, yerde mi var itemler?
Oo. Aynen o Etver de oldu lan.
Envanter deniyor ona. Etver denmiyor.
Etver.
Oha!
Abi bak bende tam bir etver daha var.
İtemlere bak. Buradan fazla aldım.
Bir etver daha var ondan.
Full, full gold oldum. Ve envanter dolmak üzere.
Al turşusunu kur.
<laughs> Oo sağ ol. Oğlum envanterim dolu lan.
Al. Al.
Oğlum envanterim dolu. Atıp durma şunları.
Burası koridor yok. Şey koridor var. Buraya
Burası full dolu.
Chestler dolu mu?
Boş. Baktım ben. Boş.
Ee, ne yapalım şimdi? Chest'lerde olmasını bekleyelim. Bir tek ikimiz mi kaldık lan şimdi?
Yo, bir tane kişi var herhalde.
Ya ikimiz alırız onu. O Diamond Sword olsa bile alırız oğlum. İki tane Iron Sword, bir Diamond Sword'u yener.
Ben, senin şey kaç zırh?
Bilmiyorum az ama. Bir dakika bakacağım. Ee, abi görünmüyor ya. Millet yazı yazıp duruyor. Abi John Game acıtı falan yazıyorlar. Bir dakika göremiyorum ki ya. Lan o adamlar bir susun ya. Baktırtmadınız adama. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk galiba hala.
Fizik.
Senin kaç, yedi mi? Yedi buçuk mu? Sekiz mi?
Yedi buçuk.
Yuh be. Full iron mısın lan sen?
Abi full iron olacağım biraz sonra.
Of. Hala boş ya. Ben bir şey...
Adam var orada, gel.
Hani nerede?
Chest de çıktı. Ha sen mi açtın? Adam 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 adam. Ha sen mi?
Hani, hani, oğlum yapma şöyle işler. Adamı bilmiyor mu ya? Adam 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 diyorum bir de abi. Adam var lan demiyorlar.
Yemek ver.
Ha?
Yemek ver.
Vermeyeceğim. Bu eli ben kazanacağım. Var ya oğlum zaten sende hayvan gibi.
Gel kapışak. İkimiz kaldık herhalde.
Abi bilmiyorum, soralım mı? Arena kaçtayız biz? dört mü?
Evet.
Yazalım arena dörtte kaç kişi kaldı diye.
<laughs> Alman server.
Ya aa doğru ya lan. Abi ver, var galiba şey bak Ali bir iki üç Skype falan yazıyorlar adamlar. Burdur on beş team falan bak.
Hadi söyle.
Abi bir dakika yazıyorum.
Arena.
Arena dört kaç kişi kalmış? Arena dörtteyiz değil mi biz? Oğlum video çok uzun olacak lan şimdi. Hunger Games birinci bölümü koydun değil mi sen? Lan.
Aynen koydum.
Lan moruk. Uf, yazmıyorlar ki ya. Dalan mı diyeceğim ama şimdi sonra kaybetme meselesi var sonra, ne güzel video gider boşa.
Abi chestler de olması lazım.
Aynen. Belki bu serverda dolmuyordur ama bilmiyoruz ki, M C S G'lerde doluyor ama. Sen bu serverda dolduğundan emin misin?
Bilmiyorum.
Aa bilmiyorum da niye dolacak diyorsun o zaman oğlum.
Oğlum ben <laughs> tecrübelerimle konuşuyorum.
Oo chest var ama bunu yüzde doksan dokuz nokta dokuz dokuz almışlardır diyordum ki almışlar.
Gel kapışak.
Abi ya şimdi ya yenilirsek video fail olacak. Neyse ya, fail olsa bile koyarız. Koyacak mısın fail olsa bile?
<laughs> Aynen.
Tamam o zaman hadi. Bekle bir dakika dur. Herkes yemeğini falan yesin. Herkes tam olarak hazır olsun. Sonra başla diyelim, başlayalım. Kabul mü?
Sen de zırh var tabii, sen kazanacaksın da.
Oğlum o oynayışa bağlı.
Ya oğlum sadece o ya tam oynayışa da bağlı ama zırh da çok önemli abi.
Abi adam var bence. Gel gel. Kapışmayak gel.
Ay oğlum işte anca fark ettin.
Gel gel.
Bence bu adam bizi spawn'da gördü, o yüzden yanımıza yaklaşmıyor.
Aynen sıçarım diye.
Yani iki tane Iron Sword'lu adam ve full iron'ları dizmişler.
Neredesin?
Abi ben full gold'um lan ben.
Gel gel sen beni takip et. Aslında go abi gold kılıç al eline, daha da havalı görünürsün.
Ben Abi boş ver. Aa aynen aslında güzel olur lan. Bir dakika bakıyorum.
Yoksa ben atayım.
Yok yok var. Yok be hiç güzel olmadı. Iron Sword'a bakalım. Böyle daha güzel. Full Iron üstüne Diamond ya da full Diamond'a Diamond Sword en harikası.
Gel.
Hadi gel gidelim ya. Sıkıcı oldu.
Adamı ara bakalım.
Abi video çok sıkıcı olacak ya. Hiçbir şey yaptığımız yok, savaşmıyoruz etmiyoruz. Oğlum bence bitirelim şu videoyu artık ya. Gel kapışalım, bitirelim videoyu. Olur mu?
Nerede kapışacağız?
Ya bilmem, bir dakika dur bekle.
Gel kapı ama kaçmak yok.
Ne oğlum kaçarak savaşmak var ama toptan kaçmak yok. Tamam.
Hadi bismillah.
üç, iki, bir.
Bismillah bismillah bismillah. Allah! Allah! Allah!
Kazanacağım lan.
Allah!
Hayır be.
Öldürdüm. Lan!
Bitti mi? Kazandın mı?
İkimiz kaldı. Hayır.
Ha, hayır daha iki kişi kaldı. Of oğlum bu video bitmeyecek böyle ya.
Adam bana atıyor. Ateş ediyor. Sıçtık.
Nereden ediyor?
Oy binadan bir yerden adam ateş ediyordu. Kaçıyorum şimdi.
Hadi yandın.
Okla abi okla.
<laughs> Yandın abicim.
O adam orada. Anam adam okla atıyor bana.
Öldün mü?
Aa öldüm.
Ölmedin ki, daha aşağıda çıkmadı öldü diye.
Öldüm.
Şu şunu öldürdü, şu şu şöyle yaptı falan filan falan çıkmadı.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İyi günler. Görüşmek üzere.